Astrolog Sinan Hoca bizlerle birlikte olacak. Astrolog diyorum ama aynı zamanda Sinan Hoca bir gök bilimcisi, uzay ilmine de vakıf bir hoca aynı zamanda. Kendisiyle Nisan ve Mayıs'ı konuşacağız. Olağanüstü şeyler olacak. Bu iki ay Türkiye'nin kaderi açısından çok önemli iki ay diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar bu arada Simpsonlarla ilgili çok önemli değil. Takılmayın Simpsonlara. Simpsonlar provoke edilebiliyor. Neden öyle diyorum? Sonradan yani gündem odaklı, sırf spekülatif yayınlar çıksın, haberler çıksın, insanlar rahatsız olsun diye bir takım sonradan oynamalar yapılabiliyor. Yani aslında 10 yıl önce Simpsonlar bunu bak işlemiş. Aslında 10 yıl önce değildi. Dün yaptılar. 2 gün önce, geçen hafta yaptılar aslında. Yani bugüne hazırlandı. Bir spekülatif durum var orada. Biz Simpsonların 10 yıl önceki o yayınlarını bilmiyoruz. Evet, 10 yıl önce olup da bugüne işaret eden yayınlar olmadı mı? Olduğu için Simpsonlar bugün spekülatif hareketlere kurban olabiliyor. Kurban yanlış oldu. Yani onlar kurban olmaz çünkü. <laughs> Ama kullanılıyor. Bunu net olarak ifade edelim. Öyle her duyduğunuzu da inanmayın. Şimdi mesela sosyal medyada şöyle bir şey dolaşıyor. Yok efendim İsrail'de harita dağıtılıyor. Türkiye'de işte bak Maraş'ta vardı orada. Deprem olacak, yıkılacak yerlerle ilgili harita dağıtılıyor tarzında bir takım hareketler olmuştu. Onun öyle olmadığı zaten açıklandı. Bundan 3-4 sene önce yani Ermenistan'da yaşayan bazı kişilerin işte bu bölgelerde, Anadolu'da, buralarda aslında biz yaşıyorduk. Ermeniler yaşıyordu ve şimdi oraları biz geri almak üzere vakti geldiğinde harekete geçeceğiz tarzında bir şey paylaşmışlar. Yoksa depremlerle ya da başka şeylerle ilintili bir şey değil. O yüzden diyorum her duyduğunuza inanmayın. Sosyal medya bir garabet çukurudur, gayya çukurudur. Her duyduğunuza inanmayın, her duyduğunuza inanıp amel etmeyin. Başınız da derde girer. Bakın hem de insanlara zarar vermiş olursunuz. Kendi kendinizi de rahatsız edersiniz. Bazı şeyler palavra. O yüzden inanmayın her şeylere. Her duyduğunuza inanmayın. Sosyal medyada acayip fenomenler var. Abartırlar da abartırlar. Yani dikkat ederseniz benim paylaşımlarıma öyle her şeyi paylaşmıyorum. Her duyduğumu sizinle yani ben de paylaşabilirim. Maksat hasıl olsun, abone gelsin, takipçi gelsin, etkileşim alsın diyebilirim ama yapmıyorum bunu. Yapmamaya çalışıyorum. Ya da mesela şu Cübbeli Ahmet Hoca ile ilgili geçen sene de gündem olmuştu. Bu sene de gündem oldu. 6 Nisan'da ne olacak meselesi. Ya onunla ilgili işte bir hadise dayandırılıyordu. Bir şey olmayacak. Onu da videomda söyledim zaten. 6 Nisan'da ne olacak dedim. Cevaben de hayır bir şey olmayacak. Çünkü o hadisin geçerliliği ile ilgili reddiye durumu var. Yani hadis alimleri bu hadisi kabul etmiyor. Doğru değil diyor. Kabul edenler var ama hadis alimi değil. Genelde piyasa hocaları. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca bunu kabul ediyor demiyorum. Yanlış bir şey anlaşılmasın. O da reddediyor zaten. O da bunu reddediyor.
Dolayısıyla da bizim bu tarz söylemlere pek itimat etmememiz gerekiyor. Bilelim, izleyelim, burada dursun ama ona itibar edip de hareket etmeyelim. Velhasılı kelam, yani Cübbeli Ahmet Hoca da zaten o hadisle ilgili reddetmiş. Hadis alimleri de reddediyor. Dolayısıyla da 6 Nisan'da bir şey olmayacak. Olur mu? Olur arkadaşlar. Olmaz deriz, olur. Allah'ın bileceği iş. Düşman da durmuyor. Su uyur. Düşman uyumaz derler ya. Uyumuyor adamlar. Bir haltlar yiyorlar. Bunu biliyoruz. Naim Babüroğlu ile olan yayınımızı izleyin arkadaşlar. Şimdi son sözlerimi söyleyeyim. Sinan Hoca'yı alacağım yayınıma. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Şu anda şu dakika itibariyle bu yayını bitirdikten sonra YouTube kanalımda Abdurrahman Dilipak'la daha önce yapmış olduğumuz iki yayından bir kesit var. 10 dakikalık bir kesit. Uzun da değil. Lütfen açın izleyin. Bakın bizim sorunumuzun tespiti var orada. Milletçe bizim sorunumuz nedir? Problemimizin kaynağı nedir? Bunların tespiti var. Lütfen açın, izleyin değerli dostlar. Evet, Sinan Hocam diyorum ama hocanın soyadı da hoca arkadaşlar. Hem kendisi hocadır, astroloji noktasında da, gök bilimi, uzay bilimi noktasında da hocadır. Aynı zamanda da soyadı hoca. O yüzden hem hocam hem sayın hoca. Sinan Hocam hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar Türkiye'ye ve size. Sevgiler, saygılar.
Vallahi hocam bugün size özel kırmızı giyindim ona göre.
<laughs> Çok güzel. Vallahi sizi böyle renkli ve iyi görmek, siz de dinamik, bayağı aktif görünüyorsunuz. Çok şükür insanlar Ramazan ayı kutsal bir ayı ihtiva ederken, böyle güzel bir ayı huşu içinde geçirirken de böyle dinamik, güzel. Bugün tabii pazarda biraz evde de dinlenildi. Güzel bir döngü geçirildi. Hayırlısıyla güzel bir dönemden geçiliyor diyerek size bir selam verelim hep beraber.
Bu akşam sizinle birlikte tutulmaları değerlendireceğiz.
Aynen.
Gökyüzü haritalarına bakacağız ve bugün biraz farklı bir şeyler yapalım istiyorum hocam sizinle. Zaten biz sizinle her yayında farklı bir şey yapıyoruz ama bugün 4 aday var, kesinleşti.
Tabii ki.
Artık siyasi arenada yarışacak 4 aday var. At başı iki isim, birisi Erdoğan, birisi Kılıçdaroğlu ama bana göre bu seçimin belirleyici iki ismi Muharrem İnce ile Sinan Oğan. Sinan Oğan bence büyük sürpriz oldu. Anketlere de baktığımız zaman Muharrem İnce kadar bir oy potansiyelinin olduğunu görüyoruz. Ben de şu anda YouTube kanalımda bir anket açtım arkadaşlar. 10 bine yakın bir oy geldi bugün ve o ankete göre de %47 bandında Erdoğan, %38 bandında Kılıçdaroğlu ve %8-8 oyları paylaşmak suretiyle de Muharrem İnce ile Sinan Oğan'ı görüyoruz. Durumu ki bu seçim ikinci tura kalır mı ki kalır gibi görünüyor ama bu sorunun cevabı seçim olmadan önce bence size buradan başlayalım mı hocam? <laughs> 14 Mayıs'ta ikinci turu görecek miyiz biz?
Son söyleyeceğimizi başta söyleyelim.
Evet, bütün sorularınıza cevap vereceğim. Ama bir sorunun cevabı bu girdiğimiz tünelin türbülansında. Şimdi biz hepimiz dünyaca, bütün ülkeler, bütün insanlık yaklaşık 2 hafta önce 21 Mart döngüsü itibariyle bir tünele girdik. Evren bir tünele girdi. Bu tünelin kastı şu: bir türbülans tutulmaları var. Tünelde yolumuza devam ediyoruz. 2 hafta geçti henüz. 21 Mart'ta yeni bir döngü oluştu. Satürn gökyüzünde balığa geçti, Plüto da kovaya geçti ve büyük tutulmaların etkisi yavaş yavaş kendini göstermeye başladı Emrah Bey. Şimdi biz toplum olarak ve insanlık olarak bu tünelin içindeki heyecanlı aksiyona, türbülansa tutulmuş vaziyette bütün kitleler halinde ilerliyoruz. Tabii bu tünelin mutlaka bir de ucu var, ışığı var. Tünelin ucu da Ekim sonu, Kasım başı gibi tüm dünya bu türbülansın dışına çıkacak. Ama bu türbülans tünelin içinde giderken heyecanlı bir aksiyon şekilde sağa çarpacağız, sola çarpacağız. Dünya ve evren bir hayli ilginç bir 2023 döngüsünden geçiyor. Tabii buna göre ülkelerin kendi içinde de, Türkiye'de de dahil seçimler var. Bir denge değişimi var, bir yapı değişimi var, bir sistem döngüsü değişimi var. Şimdi bunu da tabii Türkiye adına sizin sorularınız içinde değerlendireceğiz. Ama öncelikle Türkiye'nin seçim takvimi 14 Mayıs 2023. 14 Mayıs 2023'e gelene kadar bir terazi dolunayı var gökyüzünde 6 Nisan'da. Peşine asıl büyük bir tutulma geliyor. Koç burcundaki 29 derecedeki büyük güneş tutulması geliyor. Bu yalnız uzun yıllar bir daha görülmeyecek önemli bir tutulma, halkalı bir güneş tutulması. Biz buna gökyüzü ilmine göre gökyüzü mühendisleri olarak hibrit model diyoruz. Şimdi bir daha bu aynı tutulma 2031 yılında düşünün gerçekleşecek. 2023'te gerçekleşen aynı hibrit tutulma 2031'de tekrarlayacak. Yani uzun bir ara boşluk var. Arkasından hemen daha Türkiye seçime girmeden 5 Mayıs'ta büyük bir ay tutulması göreceğiz. Bu güneş tutulmasını belki öpüp elimizle başımıza koyacağız. Arkasından gelen 5 Mayıs'taki korkunç sert bir ay tutulması var. Zubel el Ganobi üzerinde. Zubel el Ganobi çok sert bir yıldızdır. Müthiş bir sert kareyle bütün dünya karşılaşacak. Akrep ay tutulması gerçekten çok zorlayıcı. Etkisi de Nisan sonu Mayıs gibi başlar. 5 Mayıs'ta zaten ay tutulması gerçekleşecek. Etkisi bir 10 gün kadar daha sürecek. Yani Türkiye'de 14 Mayıs, 15 Mayıs etkisine kadar bu ay tutulmasının döngüsünde kalacak. Hem güneş tutulması hem de tüm ülkeler gibi ay tutulmasının döngüsünde kalacak.
Arkasından mavi dolunaylar, Venüs Aslan'da retroya başlayacak. Yaz ayları Ağustos ayında 40 gün 40 gece. Bakın bu Türkiye'nin tamamen ikinci evi, para evinde gerçekleşecek. Türkiye Aslan Burcu'nda uzun yıllar boyunca, uzun yıllardır görmediği bir Venüs retrosu görecek. Hemen buraya bir işaret koyalım. Bu Venüs retrosu Türkiye'de daha önce ne zaman görülmüştü? 94-95 akslarında görülmüştü. Yine Aslan Burcu'nda görülmüştü. Hatırlarsanız o sene Türkiye 5 Nisan kararlarını almak zorunda kalmıştı. Ekonomi, fiyatlar, hayat pahalılığı birdenbire her şey tak diye iki katına, Tansu Çiller dönemiydi ve iki katına çıkmıştı. Şimdi bir Venüs retrosu ve Türkiye'nin ikinci evi maddi kaynaklar, para evi, gelirler evi, öz kaynaklar evinde gerçekleşecek bir Venüs retrosu. Ağustos ayında 40 gün 40 gece kendini gösterecek. Yine arkasından bir mavi balık, mavi dolunayı var. Çok önemli. Reisi Cumhur Türkiye'de balık burcu aksanında olduğu için Reisi Cumhur'un biraz sağlığına orada dikkat etmesi gerekiyor. Arkasından 21 derecede Terazi burcunda 14 Ekim'de büyük bir güneş tutulması var. Şimdi bu da 21 derecedeki Koç'taki Betankaritos sabit yıldızını tetikleyecek. Yani inanılmaz bir aksın içindeyiz. Tünel devam ediyor, türbülans <laughs> devam ediyor ve en sonunda Türkiye'nin de tam kuruluş haritası üstünde olan 28 Ekim gecesi akşama doğru 29 Ekim artık oluyor. Türkiye'nin de kuruluş haritası. Tam Türkiye'nin doğduğu günün üzerinin karşıt evinde Boğa'da yılın son ay tutulması var. Bu da Türkiye'nin 11. evine işaret ediyor. Sistem değişikliğini net, yani objektif ve net bir şekilde gösteriyor. Parlamento evinde, sistem evinde Türkiye'nin büyük bir ay tutulması var. Şimdi biz bu bütün tutulmaları, türbülansları, Venüs retrosunun türbülansını, mavi dolunayların hepsini gökyüzüne koyduğumuzda tarihin tekerrürüne baktığımızda, geçmişte bu takvimlerde, bu tutulmalarda Türkiye'nin aynı doğum haritası üzerinde, kader haritası üzerinde Türkiye geçmişte nasıl etkilendi deyip biraz da geçmiş örneklemeleri gündeme gelip ve günümüzün de güncel Venüs yani gezegen transitlerini gündeme getirdiğimizde yaptığımız tüm yüksek matematik teknik, matematik açılar, bakın hepsi hep hesap kitaba dayalı bunlar, yüksek matematik teknik biliyorsunuz. Ve gökyüzü bize diyor ki çok kadersel bir döngüden geçiyorsunuz. Seçimler aslında bir şeyleri tamamen bitirmiyor. Bu seçimlerle hani tam bir refah, tam bir sonuç alınmıyor görünüyor. Biz Türkiye'nin bu seçim sahtının dışında seçimin tekrarlanabileceğini, evet bunu ikinci tur olarak da yorumlayabilirsiniz. Doğru bir soruya cevap olsun. İkinci tur olarak da yorumlanabilir. Ya da seçim tekrar edebilir. Yani 14 Mayıs eğer halk bir sandığa gitmeyi başarır, Türkiye'de halk oy vermeyi başarıp akşam da bu oylar sayıldığında bu oyların akıbeti çok kısa ömürlü olarak net söylüyorum. Bakın altını net çiziyorum. Neden? Gökyüzü koşulları, Türkiye'nin kuruluş haritası, o gün 14 Mayıs'ta Merkür'ün retro olması, retro konumda olması, ayrıca yine o gün ayın balık burcunda olması, seçim günü tüm gün ay balık burcunda olacak. Ayın balık burcunda halkı temsil eder balık. Yani halk orada enteresan etkiler yapabilir. Sağ gösterip sol vurabilir. Sol gösterip sağ vurabilir. Halkın da sandıkta bir değişken tavır alacağını söyleyebilirim. Aslında o gün sandıkta 4 tane başkan adayı yarışıyor ve aynı zamanda bir de meclis oylaması var. Benim yine burada tespit ettiğimde halk şöyle bir kargaşaya düşebilir ya da şöyle bir etki yapabilir. Ya işte şunu düşünebilir, ya başkanı bundan seçelim, meclisi de bundan seçelim diyebilir. Sanki başkanla meclis arasına bir mesafe koyabilir, bir farklılık koyabilir. Türk halkı ay balıkta hareket edecek. Merkür o gün retro olacak. Bakın size bile en yakın arkadaşınız ben işte falanca kişiye A partiye oy vermeye gidiyorum der. O gün sandığa gittiğinde inanın sandıktaki o ay balık değişkenliği, kararlı bile olsalar, enteresan bir havası değişkenliği diyelim, Merkür'ün de retro olması sanki size A deyip sonradan B'ye oy verebilir ya da C'ye oy verebilirler. Bir anda halkın değişken tavrını gösteriyor. Yani biz bu seçimin çok kısa ömürlü olacağını, en fazla ömrünün bir sene süreceğini, seçim eğer yapılabilirse biz bu seçimin 14 Mayıs'ta ya ikinci tur ya da ya gördüğümüz ikinci tur olabilir ya da dediğim gibi bir yıl sonra tekrarlanan bir seçim döngüsü olarak görülebilir. Biz seçimin tekrar edeceğini düşünüyoruz. Merkür'ün retro konumu ve ayın balıkta olması, değişken tavırların ortaya çıkmasıyla. Çünkü eğer 14 Mayıs'ta sağlıklı, sıhhatli bir şekilde Emrah Bey seçim yapılırsa o akşam Gecenin ilerleyen saatlerine doğru birdenbire sanki halkın sandıkta bir parti ya da bir kişiyi öne doğru itelediğini görecek insanlar birdenbire. 47-48 bandı ama 47-48 gibi olabilir, 47 olabilir. Onda çok eminim. Ben biraz matematik teknik çalıştım. A partisinin diyelim 47-48 gibi olması, B partisinin de birdenbire gecenin ilerleyen saatlere doğru oyların akıcı özelliğiyle 52-53 bandına doğru çıkabileceğini, arada bir fark, açılma farkının görülebileceğini söyleyebiliriz. Tabii bu ikinci tura da kalabilir. Ama Türkiye'nin aritmetik sistemine baktığımızda, seçim gökyüzü analistine baktığımızda gökyüzü Türkiye'nin koşullarında genelde ilk turda bu işi Türkiye bitiriyor. Türkiye çok fazla hayatı kaderinde son İstanbul Belediye seçimleri dışında ikinci tura, yani iki türlü bir seçim sistemine kalmamış ya da ikinci tura kalmamış. İşte bir seçimin iptal edilip tekrar bir seçime gidilmesi gibi çok kısa sürede, yani 1-2 aylık süreç, 3 aylık süreçte böyle bir şeye çok fazla düşmemiş. Genelde birinci turda bu işler bitmiş. Ama bu seçim ilginç bir seçim. Merkür retro, dediğim gibi ayda balıkta, halk birdenbire değişken tavırlar verebilir. Hiçbir şeyin garantisi yok. Hiç kimsenin vereceği oyunun sözünün geçerliliği yok. Yani anketlerin bu seçimde çok ters köşe olacağını söyleyebilirim. Hani çok güzel bir şey söylediniz. Ben de ekranımda bir anket açtım.
Hı hı.
İşte kimler oy veriyor? Bugün sizin anketinizde falanca kişiye oy verirler ama sandığa gidip başka kişiye oy verebilirler. Ayın balık olması bir kere kaygan bir zemin olduğunu gösteriyor. Halkın değişken tavırlar alacağını net gösteriyor ve sakın unutmayın, gökyüzünde tüm iletişimi, tüm yazılı sözlü ifadeleri, tüm iletişimin kararlılığını yöneten Merkür'ün o gün geri harekette olduğunu sakın unutmayın. Merkür'ün geri gittiğini, yani insanların bir anda iletişimde ters noktaya doğru kaydığını görebilirsiniz. İnsanların yani biraz kimseye pek güvenilmez diyebilirim bu seçimlerin içinde.
Peki, peki.
Yani netice 14 Mayıs gecesi ekranlarda gördüğünüz netice olur.
Hocam ısrarla yapılabilirse vurgusu yapıyorsunuz.
Tabii.
Seçim yapılabilirse, seçim yapılabilirse yapılamama ihtimali mi görünüyor?
Şimdi şöyle.